Bugün herkesin bildiği, günümüzde sıkça kullanılan en popüler filmlerin görsel efektlerini listeledim. Karayip Korsanları'ndaki bu sahnede batan bir teknede köpek balıkları teknenin etrafını sardı. Desteklerini mavi ekran karşıladı. Video oyunu olan Uncharted filmi. Bu sahnede Tom Holland kargo uçağından paraşütsüz düşüş yaptı. Her ne kadar görsel efektler işlevli olsa da filmlerde gerçek arabaları bile kullanmak gerekiyor. X-Men günlerinden bu ikonik sahne. Meslektaşlarını patlamadan kurtarmak için saniyede 2000 mil hızla gitmek. Ses sekansı film yapımcılarından daha hızlı Evan Peters'ı koşarken filme aldı. Koşu bandı ve dönen bir aletle harmanlandı. Yavaşlatılmış çekim güzeldi. Görsel efekt yapmakta aday olan filmlerden birisi Jumanji. Evet, o görkemli sahne Avengers Endgame. Endgame'de savaş sahnesinde kullanılan görsel efektler. Aslında Aquaman setinde dev bir su tankı inşa edildi. Ancak oyuncuların çoğu sahnesini yeryüzünde çekiyor. Alice Harikalar Diyarı'nda kullanılan karakterlerin çok ilginç değişimleri için kullanılan görsel efektler. 2010 romanının gerçeküstü doğası görsel efektlere dayanıyordu. Tüm boyutlar, perspektifler, devasa duvar inşa etmenin lojistiği, çoğu film şirketinin çok ötesi. Labirent, ölümcül alev deneyleri. Matrix'in etrafında dolaşan kurşunlar. Akıllara durgunluk veren görsel efektler ve yenilikçi sinema, insanların görmediği bir şekilde teknikler, mermi zamanla atışı icat etmeden önce bu kurşundan kaçma sahnesini oluşturmak için çoklu yeşil ekran kullanımı. 1996 yılı Mayıs ayında Everest Dağı tırmanışı sırasında meydana gelen olayları konu edinen Everest filmi görsel efektleri. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.